O yerinde asla durmuyor. Çalıştığı zaman sabah sabah istop etti yine. Bir yüksek oluyor, bir düşük oluyor. Karman çorman bu karışık. Şu anda jack yerinde tekleme yapmıyor. Hır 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 bu ya.
Evet Talha abi, memnuniyet durumun nedir?
Eline koluna sağlık. Ensar Usta Facebook adresinden dün gördüm. Geldiğim zaman sıkıntım vardı.
Bujisini değiştirdik.
Çözdü işimizi.
Rolanti motorunu değiştirdik.
İnşallah daha sonra problem yaşamayız.
Tertemiz.
Eline koluna sağlık.
Bu şekilde göndereceğiz.
Emeklerine sağlık.
Abi sen de yolun açık olsun. Ankara'dan gelmişti Talha abimiz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Yolu açık olsun. Güle güle binsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Yanmış o buji ya.
Abi yanar yanar. Böyle lastikleri buji takılmaz arabaya. Mahvolmuş. Evet arkadaşlar. Bu aracımızın da sentesi kaçık çıktı. Orhan Ustam, ne dediler sana bu arabayla alakalı?
Abi bu ara bir vatandaş taşlama yaptı. Araçta sipop erimişti.
Evet.
2-3 defa 2-3 tane ustaya gittim. Elektrikçi, gazcı, efendim birkaç yere gittim. Adama gittim söyledim. Olmaz dedi. Sente dedi sağlam dedi. Bana tekrar sentiye aldığını söyledi. Aldı yani gözümün önünde ama sente yine kayık. Ben ikna etti sente diye ama yine kayık.
Değil diye kaçık çıktı.
Yine de sente kayık değil dedi.
Şimdi onu düzelteceğiz. Bakalım.
Hatta açtı bunu ama yine de sente kayık çıktı.
Şimdi onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir aracımızın da işlemi bitti. Tertemiz yaptık. Bizim araçlar, bize gelen araçlar böyle temiz gitmesi lazım. Tertemiz yapıp gönderiyoruz. Orhan abimiz bir video yapacaktır sizlere detaylı. Artık ben video çekmekten yoruldum. Bundan sonra gelen arkadaşlara video attıracağım. İşlemler bu kadar. Ha?
Şimdi ustayım diye geçinenler var ya işte.
Evet abi. Bak kameraya çekiyorum.
Ustayım diye geçinenler tamam.
Aracımızın son hali. Bu şekilde arkadaşlar.
Aracın sentesi atılmış. Ahmet Ustam Ahmet Ustam sente sıkıntı yok asla dedi ama yine de var mı?
Rolantisini de çekeyim. Burada rolantisi. Var mı abi oynama?
Gram oynama yok. Şimdi
O yerinde asla durmuyor. Çalıştığı zaman sabah sabah istop etti yine.
bir de sen de ne bakayım. Abi dur, <laughs> uçuracağım bizi. Nasıl?
Vallahi canavar abi.
Ha, olmuş mu?
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. İşte ustayım diye geçinenler böyle işleri mahvedip bırakıyorlar. Bundan sonra sizin gibi ustayı da bulmak zor tabii ki. İnşallah bundan sonra seninleyiz. Nasip olursa bundan sonra bütün mekancıları buraya size göndereceğim abi inşallah.
İnşallah abi. İnşallah abi. O diğer
Güzel ya, arabalar zaten güzel. Arabalar ustası yok.
değil mi? Nasıl oldu?
Arabada usta problemi var. Araçlarda sıkıntı yok aslında.
Gir abi.
Araçlardaki sıkıntı usta sıkıntısı abi.
Ha, böyle kal abi müsait.
Mesela usta burada.
Biraz.